Muharrem İnce. Herkes onu seçim gecesi kaybolan adam olarak tanıdı. Bu durumu binlerce kez anlatmasına rağmen hala şu soruyu soranlar var. Seçim gecesi neredeydin? Peki bir cumhurbaşkanında aranılan özellikler nelerdir? Güç.
Ya bir sus be!
Zeka.
Gelin proje tartışalım.
İleri görüşlülük.
Türkiye'nin en büyük, gelecekteki en büyük problemi nedir diye bana sorarsanız size ne derim biliyor musunuz? Deprem derim, deprem.
Sosyal medyada insanların Muharrem İnce hakkında düşünceleri neler? Dans, dans, dans ve daha çok dans. 2018'de kaybettiği o seçimi kazansaydı neler olabilirdi?
Dur o zaman şöyle yapalım.
Bunu hiç düşündünüz mü?
Açma ne kadar?
1 milyon dolar.
Ananı sikeyim.
Şu anki durumun bundan farksız olduğunu mu düşünüyorsunuz? Bundan birkaç sene önce Türk lirası ne kadar değerliydi unuttunuz mu? Evler, arabalar ya şu an yapmak isteyip de yapamadıklarınız. Birçok genç gelecek kaygısıyla yaşıyor. Ama durun, Avrupa şu an bizi kıskanıyor.
Ihr Deutschen beneidet uns. Beneidest du die Türkei?
Yalan söylüyorsunuz, yalan!
Also ich sehe das eigentlich andersrum.
Ne Avrupa'sı arkadaş? Anasını avradını sikeyim. Tamamen algı operasyonu.
Bir de mülteci sorunu.
Kim o?
Abi ben Suriye, Esad, bum bum. Türkiye çok güzel. Biz Müslüman kardeş.
Ve onlara harcanan tonla para.
40 milyar doları bu işte harcayan Türkiye evvelallah 1.40 daha harcar.
Eğer böyle durumlarla karşı karşıya kalmak istemiyorsak bu seçim bizim için çok önemli. Kararınızı iyi verin. Daha güzel bir Türkiye'de görüşmek üzere. Ben